Filmdeki olaylar, meseleler ve ilişkilerdeki karmaşa, zaman algımızdaki karmaşaya, belirsizliğe, iç içe geçmişliğe tekabül ediyor. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirinden net çizgilerle ayrılabilir mi? Görüyoruz. Ne filmde ne de hayatımızda ayrılamıyor. Zira insan bazen şu anda yaşarken, şimdi yaşarken kendini geçmişi yaşarken buluyor. Küçük kız Lea'nın muhtemelen 3-4 yaşlarında gördüğü Ahmad'ı eve geldiğinde birden tanıyıvermesi, Ahmad'ın restorandaki arkadaşının Lucy'yi Lea'ya Lea zannetmesi, ne kadar büyüdün deyip 4 yılı 14 yıl gibi göstermesi, hep bu zamansallık algısı ile ilgili küçük göstergeler filmdeki. Ancak çok büyük bir gösterge, anlatı var ki filmin devamında. Ona geleceğim. Aslında filmin ana temalarından biri bu. Ona birazdan değineceğim. Ve Ahmet eve geldiğinde Maria ile beraber Fuat'ı görüyoruz. Benim adamım bu filmdeki. Bu filmde de Fuat'a tutuldum. Fuat Arapça atan kalp anlamının yanında kökünde Arapça fada fiili var. Kendini feda etmek anlamını da taşıyor. O anlama geliyor. Kendini feda etmek. Kim feda etti kendini? Günahkar insanlar için, günahkar insanlık için. Kim üstlendi tüm günahları? Hazreti İsa. Fransızca konuşan, Arapça isimli, Arap isimli Maria'nın üvey oğlu, 6 yaşında ve Paris'te yaşayan bir İsa, Fuat. Fuat isyanlarda. O çocukken çıkaramadığımız sesin, evlere sığamayışlarımızın, isyan edemeyişlerimizin, kapatılan kapıları tekmeleyemeyişlerimizin sembolü. Kapıları tekmelediğini görüyoruz. Fuat'tan kendime geldim. Fuat, senin kadar güçlü, isyankar olmak isterdim. Her şey farklı olabilirdi. Hepimiz için. Ancak Nietzsche'nin deyimiyle amor fati. Kaderinden razı ol, onu evetle, vardır bir hikmeti demekten gayrısı gelmez elden artık.
Bir şeylere, birilerine feda oluyoruz, feda ediyoruz hep kendimize. İnsanın yazgısı bu. Ama mesele ne için neye feda olacağını kendin belirleyebiliyor musun? Mesele bu. Kendini ne için ve neye feda edeceksin? Fuat babası Samiri'ye isyan ediyor, tepki koyuyor bariz bir şekilde. Baba çocuk için ilk tanrıdır. Bilince kavuşmuş çocuk için. Anneden sonra. Fuat'ınki ama burada İsa'nınki gibi tırnak içinde baba beni niye terk ettin şeklinde bir yakarış, bir münacat değil. Fuat sağlam bir karşı duruş sergiliyor. Metrodan inmeyişi, üst katta yatmak istemeyişi ki üst kat kuralların, dayatmalarının olduğu Sigmund Freud bağlamında süper ego alanına tekabül ediyor. Hep bu karşıt duruşunun, isyanının bir ifşası, göstergesi. Ancak Fuat tüm bu karmaşanın, bu karışıklığın ortasında feda olmak, kendini feda etmek istemiyor. Bu 6 yaşındaki çocuk bunun farkında.